Harmanlanmış bağlantı hatası.
Harlandık da.
Neler söylemek istersiniz? Elçin Hanım, sizle başlayalım.
Biz çok heyecanlıyız. Onur, ben, Timur filmi izlemedik. Ee, ilk defa bugün izleyeceğiz. Antalya'da açılış yaptık. Bağlantı Hatası filmi bir sürü açıdan e, önemli olduğunu, kıymetli olduğunu düşündüğümüz bir film. Öncelikle e, zorbalık ailede başlar dedik ve aile içi e, kurduğumuz dili yeniden ele alma gayesi ve aramızdaki iletişimsizliklere ve empati yoksunluğuna bir kez daha bakma umuduyla. E, umarım e, özellikle gençler, e, sevgili Z, Z kuşağı ve diğer bütün ebeveynler e, bu filme gelip bir şans verirler ve çıktıklarında açık iletişimle bambaşka e, sorular sorarak aileleriyle konuşurlar.
Ayşegül eğil biraz.
Umudumuz bu yönde. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun diyelim.
Buyurunuz Onur Bey.
Onur Bey, siz neler söylemek istersiniz?
E, jenerasyonlar arasında ciddi bir uçurum oluşmaya başladı. Ve aileler de tabii ki çocuklarının e, kahramanları olmak isterler ama iyi olmaya çalışırken bile bazen toksikleşebilirler. E, bazen anneler babalar da kendi annelerinin babalarının travmalarıdır. Dolayısıyla bunları birbirine bağlayarak bir de teknolojiyle birleştirerek aslında günümüzde ne tür sıkıntılar yaşanıyor hem aile içinde hem okulda hem gençler arasında bunları konu edindik. E, derdi olan bir film olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla toplumda da yer edineceğini düşünüyorum. Herkes hoş geldi tekrar. Teşekkür ederim.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Timur Bey, siz neler söylemek istersiniz? Asena Hanım'a döneceğim.
Ortaya alalım.
Tamam. Ee,
O zaman şöyle geçeyim.
Mikrofonları doğru al.
Buyurun.
Onur'la Belgin'in de söylediği gibi e, artık X olarak biz geri gitmeye başladık. Z'ler çok öne geçti. Bizim de onlarla kurulan irtibatımızda da bir kopukluk oldu. E, bunu ebeveyn olmadan önce başka bir yerden bakıyorsunuz ama ebeveyn olduktan sonra içinizde hep bir korku, bir endişe, özellikle son dönemlerde o e, oluşuyor. E, ben de bu filme dahil olduğumda e, buradan olaya yaklaştım ve baktığımda aramızdaki kopukluklar bazen çok büyük noktalara, çok büyük arızalara gidebiliyor. Bu bağlantı hatasını gidermek için dediğim gibi hem veliler hem işte anneler, babalar ve çocuklar bu bağlantıyı koparmamak için e, filmimize gelip izlerlerse belki bir nebze olsun e, güzel, keyifli bir yerden, sinemadan çıkabilirler. O yüzden bağlantı hatası şimdiden o kuşaklar arasındaki bağlantıyı birazcık e, o hatayı gidermek için güzel bir film oldu. E, yönetmenimiz Gökçen Usta, e, hocamız Ömer Faruk Sorak ve bütün ekibe çok teşekkürler. Bizi güzel bir filmde buluşturdukları için.
Harika, ağzınıza sağlık. Asena Hanım, Z kuşağını temsilen önce sizden başlayalım. Sizi aslında Y kuşağı da tanıyor Bez Bebek'ten. Bugün de buradasınız. Bağlantı hatası, neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle çok heyecanlıyım. Bu kadar e, kuvvetli bir vizyonu olan bir filmle, e, bu kadar önemli bir rolle yer aldığım için, sizin aranızda burada olduğum için Paha biçilemez bir heyecan duyuyorum gerçekten. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu heyecana rağmen toparlayabildiğim cümleler şunlar benim. Bu film e, bizim aramızda evet gerçekten bir bağlantı hatası oluştu. Z jenerasyonunu kimse anlamak istemedi. Herkes küstahlıkla yaftaladı. E, belki aramızda e, bize, aranızda bize, e, bizden hoşlanmayan, bize daha e, uyuşuk bulan, daha kolaycı bulan, daha hazıra konan bulan elbette birileri vardır. Çünkü biz teknoloji jenerasyonuyuz. Elbette her şeyin en kolayına alışmış bir şekilde büyüdük. Fakat bir yandan da zinciri kıracak jenerasyon olduğumuza inanıyorum. O toksisiteyi tamamen ortadan kaldıracak jenerasyonun Z jenerasyonu olduğuna inanıyorum. Çünkü ilk kez biz altını çiziyoruz bunun. Fakat dediğim gibi biz küstahlıkla yaftalandık. Dolayısıyla kimse bizi dinlemek istemedi. İlk kez büyükler, abilerim, ablalarım bu konuda bana destek verdiler ve benim adıma konuştular. O yüzden hep söylediğim şeyi şimdi yine söyleyeceğim. Bu gurur senin de. Bu gurur senin. O yüzden sahip çık. Aileni al, anneni al, babanı al, gel. Çünkü seni dinlemiyorlar biliyorum. Beni de dinlemediler. Ben de öğrenciyim. Ben de aynı. Seninle aynı yaştayım işte. Ama en azından onların dilinden konuşan birileri şu anda onlara tercüman olacaklar ve kopan bağlantıyı yeniden düzeltecekler.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Ne güzel söyledi.
Evet. Murat Bey, sizi alsak şöyle neler söylemek istersiniz?
Evet. Gökçen Hanım.
Ha, İletişim çağında iletişim aslında yeniden problematik büyük bir sınav veriyor.
Olur.
Hepiniz hoş geldiniz. Bu filmde de buna bununla ilgili tuşlara dokunuyoruz. İyi eğlenceler, hoş geldiniz.
Evet Gökçe Hanım.
Yönetmenimiz Gökçen Usta. Kendisinin ilk sinema filmi. Ben bu küçük notu vereyim.
Aa.
Bizim de şöyle bir tesadüfümüz var. İlk dizi filmini çekerken Kördüğüm'de birlikte çalışmıştık.
İlk filmde de beraberiz.
Şimdi ilk sinema filminde de öyle denk geldik.
Yani birbirimizin uğuru olduk diyelim.
Sen kesin benim uğrum.
Herkese merhaba tekrardan. Ee, çok heyecanlıyız yaptığımız filmden dolayı ama aynı zamanda çok büyük sorumluluk hissediyoruz. Ee, zorbalık göz
Abicim.
Anne kızı oynuyorlar. Kızım filmde oynuyor falan, böyle bir acayip bir şey var benim için. Yani bu filmin anlattığı hikaye dışında ama en önemlisi e, özellikle şunun altını çizmek istiyorum. Biz bu filmi daha sert yapabilirdik. Daha sokaktan yapabilirdik ama özellikle siber zorbalık üzerine yapmayı tercih ettik. Çünkü e, özellikle eğitimde fırsat eşitsizliği üzerine kurgulanmış bu zengin fakir dünyalar arasında çocuklarını eğitim hakkından çok da fazla yararlandıramadığını düşünen ailelere üzülmeyin. Çok parası olan ve çocuklarını özel okulda okutan anne babaların da durumu çok parlak değil diyen bir film aslında bu. O yüzden anne babaların önce kendine sonra da çocuklarla olan ilişkisine bakmasını istediğimiz bir film. Ee, umarım karşılığını bulur. Çok teşekkür ederim.
İnşallah, teşekkür ederiz. Fatih Bey buyurun.
Gençlerimiz de bir şeyler söyleyebilir mi?
Tabii olabilir.
Onur Bey. Ben konuştum abi.
Onur konuştu.
Ha, öyle mi? Hoş geldiniz. Hepinizin ayağına sağlık. Öncelikle. Ee, zorbalık, yani bu konuyu işlediğimiz için ben e, çok mutluyum. Çünkü zorbalığın doğurduğu sonuçların en büyük örneklerini yurt dışında görüyoruz. Evet. E, ama bu değil ki e, Türkiye'de bunlar olmayacak demek. Ve e, bunun için de
Türkiye'de daha fenası da oldu nitekim.
ya evet, evet, evet.
Tamam.
Oluyor ve e, bu böyle kartopu etkisiyle zorbalık dediğimiz şey insanları neye dönüştürebileceğini işte günden güne görüyoruz. Ömer Faruk Sorak'ın e, da aynı fikirdeyim. Ya keşke bu bir sene içinde olan şeyleri e, de ekleseydik, ilave etseydik senaryomuza. Bunlar e, olmaya devam edecek. E, ama kimseyi tabii ki bu durumda yargılayamayız yani. İnsanlar değişebilir. E, zorbalık yapan e, hatasını anlayabilir. Bağlantı hatası da e, bunun için güzel bir fırsat. Hepinize e, tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. İyi seyirler demek istiyorum.
Hoş bulduk. Kadro büyük olduğu için Belçim Hanım siz organize edin. Kim?
Ben, ben evet pencerinden geliyor.
Evet. Evet.
Derin Bey, bu projede bir küçük bebeğimiz var. Ben bunu söylemeden geçemeyeceğim. Ömer ve İpek'in, Ömer Soran kızı Derin Su benim bebeğim de gibi bir yandan. Derin Su'nun ilk sinema filmi. Kendi bu.
Ben de hamile zannediyorum.
<laughs> Küçük kız. Onun ilk sinema deneyimi ee, ve oyunculuk deneyimi. Sen ne söylemek istersin? Küçüklüğünden beri sinemanın içine doğdu. A T S'yi, Aşk Tesadüfleri Severi çekerken küçük küçük oynuyordu kıvırcık saçlarıyla ortada.
Yani
Barış Bey.
Ben çok heyecanlıyım. İlk işimde böyle bir ekiple çalışmak, böyle bir enerjinin içinde bulunmak gerçekten aşırı mutlu etti beni her şekilde. Asena'yı ben gerçekten ben üç yaşındayken hatırlıyorum ne kadar. Yani sen de o yaşta bile bana ablalık ediyordun her şekilde.
Ablalık etmiyorum, arkadaşlık ediyorum.
Arkadaşlık ediyordun. Şimdi ilk işimde senle ve senle o özellikle. Benim için çok değerli. Ben sinemanın içine doğdum, sanatla büyüdüm. İçim yani sanat ateşiyle yanıyor ve ben yani hiçbir zaman evet bu kız bu evden çıkıp başka bir şey yap, yapar olmadı yani. Ben sinema aşkıyla büyütüldüm ve bunu yaşatmak istiyorum her anlamda ve bu yoldan da böyle devam ediyorum.
bu gurur içinizin çok teşekkür ederiz.
Teşekkür. O,
Bennur Bey'i de alabilir miyiz? Yapımcımız Bennur Bey.
şey, ha, tamam ve Bennur hemen size geleceğiz.
Buyurun.
Gençlerimiz böyle hepsi küçük küçük duygularını söylesinler.
Evet, buyurun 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 buyurun. Evet.
Size gelin.
İstiyorsanız birlikte konuşabiliriz.
Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz?
Ayaklarınıza sağlık. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, çok kıymetli bir konu. Zorbalık. Gelin buyurun, birlikte duralım en azından. Çok kıymetli bir konu zorbalık. Ee, biraz geç kaldığımızı düşünüyorum. Aslında ülkemizde, yani Türkçe'ye birazcık geç çevrildiği için ülkemizde de bu farkındalığı edinmemiz biraz...
Filmi değil, ebeveynleri de kapsıyor. Ee, onların da izlemesini istiyoruz. Ee, bütün oyuncularımıza, bütün ekibimize canı gönülden teşekkür ediyorum ben. Çünkü oynamadılar, yaşadılar. Ee, çok da güzel bir şey çıktı ortaya. Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim size de.
Merhabalar öncelikle.
Merhabalar.
Ee, Benim de ilk işim. Ben de ilk sinema filmimi çektim.
Hayırlı olsun.
Bana bu fırsatı sunduğu için Ömer Faruk Sorak hocama ve bütün ekip arkadaşlarıma, oyuncularıma çok teşekkür ediyorum. Ee, ya biz bu konu senaryoyu ilk okuduğum zaman ben de görmüştüm ki yani ilk işim olduğu için dedim ki ben nasıl hazırlanabilirim? Akran zorbalığı olunca konu dedim tamam işte nokta atışı buldum çünkü ben birazcık sokakta büyümüş bir çocuk olarak geldim buralara.
Biraz yüksek sesle konuşabilirseniz.
Ben birazcık sokakta büyümüş bir çocuk olarak geldim buralara ve çevremde yaş fark etmek fark etmeksizin zorbalığa uğrayan çok kişi oluyordu. Ben bu insanlara köprü kurmaya deneyen kişiydim genelde hani sokakta. O yüzden bunu çok iyi bir şekilde yansıtabilmek için gerçekten emek verdiğimizi düşünüyorum.
Hı hı.
Yani iyi seyirler diliyorum.
Evet.
Çok heyecanlı olduğum için konuşamıyorum.
Teşekkürler.
Kusura bakmayın.
Sağ olun. Teşekkür.
Teşekkürler. Röportaj yapmayan önce genç arkadaşlarımızı da şöyle alırsak, birer cümle onlardan da alırsak.
Ee, tekrardan hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Çok teşekkürler.
Sizin ilk işiniz mi sizin de?
Yok hayır, benim ilk işim değil.
Heh.
Ee, ama ilk galam. Ve <laughs> o yüzden çok heyecanlıyım. Sevdiğim, tabii gerçekten öyle.
Unutulmaz bugün.
Ve çok sevdiğim, gerçekten tüm gönlümle sevdiğim arkadaşlarımla beraber buradayım. Ee, ve hepimiz gerçekten bu işte kendimizden bir parça verdik bu işe. Ve e, eminim ki izleyenler de kendilerinden bir parça göreceklerdir. Ee, umarım empati kurabilirler, umarım birilerine ulaşabiliriz, umarım birilerine yardımcı olabiliriz. Ee, beklentilerim var bu filmden.
Hayırlı olsun diyelim.
Evet.
Teşekkür ederiz. Siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle ben de çok heyecanlıyım. Hoş geldiniz hepiniz.
Hoş bulduk.
Ee, biz çok severek ve çok isteyerek yaptım ben kendi adıma, bunu söyleyebilirim. Ve e, benim için gerçekten şu an çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın. Ee, benim için gerçekten çok güzel bir deneyim oldu. Çok güzel bir iş oldu. Böyle bir işin içinde olduğum için çok mutluyum. Herkese de iyi seyirler diliyorum.
Kameralara alışın ama star olduğun zaman Belçim Hanım'dan biraz fikir alın. Siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun.
İlk önce çok teşekkür ederim. Merhaba ilk önce hoş geldiniz. Ben de
Hoş bulduk.